Ben de onlarla güneşe giden köprüden geçtim. Ben de içtim toprak çanaklardan gülüşü. Ben de söyledim o Türk'ü. Yüreğimiz topraktan aldığı hızını. Altın yeleli aslanların ağzını yırtarak dirildik. Sıçradık çimşekli rüzgarlara bindik. Kayalardan kayalarla kopan katmanlar çırpıyor ışıkta yalnızlanan kanatlarını. Alevli renkli süvariler kamçılıyor şaha kalkanatlarını. Akın var, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşi zaptı yakın. Düşmesin bizimle, yola elde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Bıraksın peşimizi, kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Elbette zor zamanlardan geçiyoruz. Geçeceğiz. En ağır bedelleri ödedik. Ödüyoruz. Ödeyeceğiz. Ben sizlere ilk seçime kadar güzel günler vaat etmiyorum. Ben size iktidara kül bahçesinden geçerek gitmeyi vaat etmiyorum. Ben size acıya katlanmayı ama teslim olmamayı vaat ediyorum. Ben size mücadele vaat ediyorum. Ben size yüz yıl önce olduğu gibi gerekirse ölümü göz Ama hiç eski teslim olmamayı vaat ediyorum. <laughs> ve tüm sonunda size iktidar vaat ediyorum. İktidar vaat ediyorum. Ben size onur, ben size haysiyet ve cesaret vaat ediyorum. Ben sizin gözlerinizde o cesareti görüyorum. Ben size bakınca bu zaferi birlikte kazanacağımız yol arkadaşlarımı görüyorum. Benimle birlikte yürümeye var mısınız? Benimle birlikte yürümeye var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? O zaman, o zaman Haydi bakalım gençler. Yürüyelim arkadaşlar.